Azat et beni. Yetmedi mi zindanlarında çürüdüğüm, ışığın bile kaçamadığı kara bakışlarında. Kıldan ince bir köprüden geçtim. Aşk belasına kaç şair harcandı bu uğurda, yetmedi mi? Onca kara mürekkep döküldü beyaz sayfalara. Kalemin öfkesi dinmedi mi? Daha, daha kaç kere incinecek ruhum, daha kaç kere tükenecek umudum. Uğruna feda eden vardı bu canı, kıymet bilmedin. Dokunma dedim o yasak elmaya, dinlemedin. Tırnaklarınla yüzümü parçalayan bir çığlıktın. Ne büyük bir kabustun, geçmek bilmedin. Şimdi çıkar beni bu cehennemden, azat et beni. Hangi yıldayız? Kaç yıldır kanlı ellerin? Neden bıçak açmıyor ağzını? Başım gövdeme ağır geliyor. Bir köşede sessizce ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Tufan bitince uyandır beni. Neler yaşadığını görmek istiyorum. Hınca hınç doluyum sana. Bana yaşattıklarını yaşamadan ölmeyeceksin. Şimdi çöz ellerimi, azat et beni ulan. Söz veriyorum, içimde sen olan kalbimi söküp sana geri vereceğim. Tanrı sadece bir cehennem var demişti oysa. Madem öyle, ben neden cezamı sevdanda çektim? Asıl ateşte olan bendim, anlatsana. Asıl her dakika yanan, kavrulan, ölüp dirilen bendim.
Günahımın kefaretini ağır ödedim. Çek ellerini üzerimden, dokunma bana, dokunma dedim. Çöz şu zincirleri, çıkar beni buradan. Çünkü sen yüzünü bile görmek istemediğim bir zavallısın. Çünkü sen etimi kancaya takan bir cani, bir aşk katilisin. Lisanın yılan zehri, her sözün sivri bir mızrak, yüzünde ateşten peçe, kokun, kokun şahmeran, kalbinin derinliklerinde bir zindan, beni esir tuttun orada. Azat et beni, sana ait değil benim dünyam. Sana ait değil benim dünyam. Dokuz yıl kan kustu taşlar. Ölmemi bekledi kurtlar, kuşlar, çıyanlar. Etim onlara helaldi, kanım sana haram. Çıkar zinciri boynumdan, azat et beni. Çünkü sen ateşten yaratılmış bir şeytandın. Ben sevdana köle olmuş zavallı bir insan. Azat et beni, azat et, azat et.